Herkese iyi akşamlar CELUXE takipçileri. Yine sizlerle güzel bir cihazı tanıtmak için buradayız. Bugün yine katlanabilir bir telefon <laughs> tanıtacağız size. Zor olmasa gerek ne oldu. Şimdi bugün sizlere Google Pixel 10 Pro Fold tanıtıyoruz. Hemen hızlıca geçelim. Çünkü bu telefon gerçekten merak ediliyor. Samsung'un katlanılabilir bir telefon olarak amiral gemisi. Geçen günlerde de size bunun normal halini <laughs> tanıtmıştık. Bugün de yine bu katlanılabilir modeli oldukça revaçta, popüler olduğu için size bunu tanıtmak istedik. Şöyle göstereyim. Bence rengi çok hoş. Böyle yavaştan size göstereyim. Cihazın öncelikle normal bir ağırlığı var. Çok da uzatmayacağım. Ops. Bu cihazı tabii gelir gelmez bir baktık. Herhangi bir sıkıntısı falan var mı diye. Cihaz kalınlık olarak tabii Samsung Z Fold 7'ye göre kalın. Ağırlık olarak çok ağır olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü alüminyum bir kasaya sahip. Google Gorilla Glass Victus 2 cam kullanıyor. Oldukça dayanıklı. Google'ın buradaki en büyük iddiası şu bu arada. Diyor ki bu çerçeve ve menteşe sisteminde o kadar iddialı ki 10 yıl ve üstü herhangi bir problem çıkarmayacağını iddia ediyor. Şimdi kısaca bu cihazın bir özelliğinden bahsedeyim size. Böyle her tarafını da göstermek istiyorum. Merak eden arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlar vardır. Öncelikle bu rengi gayet hoş. Böyle mat ve soft bir gri olarak duruyor. Böyle çok koyu değil. Rengi mükemmel bence. Kamera tarafındaki çıkıntıyı ben biraz fazla buldum. Neredeyse bu kenar kısmı kadar büyük bir kamera çıkıntısı var. Bunu belli etmeden geçemeyeceğim. Bu taraftaki ekran 6.4 inç. Bu taraftaki ekranda yaklaşık 8 inç. Kamera yine bu tarafta. Bu kenar kısımları oldukça kalın açıkçası. Yani bu kenar kısmı Samsung'a göre oldukça kalın. Onun dışında hemen kısaca bir özelliklerinden değineyim size. Bu tarafta OLED ekran 6.4 inç. İç taraftaki ekran 8 inç. Tabi 120 Hz destekliyor. Onun dışında bataryası 5015 mAh.
Ama telefon genel olarak baktığımız zaman şık duruyor. Onun dışında yani katlanılabilir telefon şu an revaçta. Ben size bu cihazı göstermek istedim. Ben bununla Samsung arasında kalsaydım Samsung'u alırdım. Ama Google Pixel serisinin de bir kitlesi oturuyor yavaş yavaş. Bu telefondan oldukça memnunlar. Google uygulamaları falan zaten yerleşik ama hani telefonun kullanılabilirliği olsun, Google'dan alınan hizmetler olsun, bu telefonun bir kitlesi şu an oturmuş durumda. Onun dışında ya dediğim gibi ben bu katlanılabilir telefon tarafında Samsung'cuyum. Yine içerisinden şöyle size göstereyim. Type-C kablosu çıkıyor. Telefon elde biraz kalın bana sorarsanız. Ama yine bir katlanılabilir telefon için tabii ki yani bunu es geçemeyeceğim. Bu aradaki fark 0'a 0. Google gerçekten iddialı. Kendi sitesinde 10 yıl ve üstü bu menteşenin bu kısmın dayanacağını, herhangi problem yaşanmayacağını kendisi söylüyor. Daha çok bu kutu açılışları biliyorsunuz size telefonları göstermek amacıyla yapılıyor. Yani şu an size telefon hakkında kullanım verileri sunamayacağız. Onun dışında sunduğumuz teknik verileri siz zaten internette rastlayacaksınızdır. Alüminyum çerçeve, IP68 sertifikası var işte, toz geçirmiyor, su geçirmiyor belli bir seviyeye kadar. Onun dışında ekstra bir özellik bu cihazda yok. Yani Samsung'un bu katlanılabilir telefon olayındaki en büyük özelliği katlandığında bile normal bir telefonun kalınlığına erişmesiydi. Bence bu çok büyük bir başarı. Onda da tabii batarya tarafında çok bir hareket yok. Bataryası yine aynı. Bunda da 5015 mAh. Yani bu cihazların tabii ki bataryayı çok yoğun kullandığı aşikar. Ama şöyle kat açtığımda ne bileyim bir yolda bir seyahatteyseniz açıp dizinizi falan filminizi izlersiniz. Güzel keyif veriyor. Hani bir tableti cebinizde taşımak gibi. O nedenle ben bu cihazları seviyorum. Yani şunu da söylemeden edemeyeceğim. Bu katlanılabilir telefon Huawei, Samsung, Google ve Oppo tarafında da hani ortaya çıktı. Ama Apple bu tarafta hala geride. Bence telefonun geleceği tamamen önümüzde duruyor. Bu katlanılabilir telefonlar gelecekte revaçta olacak. Ki Samsung şu anki ince haliyle bile yani bunu kanıtlar nitelikte. Çünkü katlasanız da normal bir telefon oluyor. Yani siz katlandığında ipince olan ve açıldığında bir tablete neredeyse dönüşen telefonu bence herkes ister yani. Herhangi bir dezavantajı bulunmamakta. Aksine daha çok artısı bulunmakta. Ya Google Telefon bu şekilde. Ben daha fazla lafı uzatmayayım. Ben sizle yorumlarda buluşmayı çok seviyorum. Düşüncelerinizi paylaşın, fikirlerinizi paylaşın. Bize olumlu veya olumsuz geri dönüş yapın. Biz sizle elimizden geldiğince en iyi, en yeni, en lüks cihazları buluşturacağız. Bizim sizden tek isteğimiz kanalımıza lütfen abone olun, yorumlar atın. Bizi yalnız bırakmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Lütfen CELUX'le kalın.